Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu görmüş olduğunuz paketleri açacağız. Sumsum paketi, Tabu Şehri paketi ve LOL Surprise paketi. Hadi o zaman Sumsum paketini açmaya başlayalım. Şöyle. Bu arada arka plan çok güzel. Biraz şurası gözükmüyor ama olsun, ne yapalım, o kadar da yani. Evet, kestim. Bakalım içinden ne çıkacakmış. Bu arada üç tane çıkacak. Çıkmıyor. Çıkarıp geliyorum. Evet. Bir tane böyle adını bilmediğim böyle bir şey çıktı, böyle kız. Galiba e, ördek. Uzaylı sumsum çıktı. Ve bunun ne olduğunu bilmiyorum. Böyle. Böyle. Şimdi LOL Surprise paketini açmaya başlayalım. Bunun içinden gerçek LOL çıkacak. Yani kağıttan değil. Evet. Bize böyle bir LOL çıktı. Şöyle. Odaklamıyor, odaklasın. Neyse, böyle bir LOL çıktı. Ve mama kasesi çıktı. Şimdi son paketimizi açmaya başlayabiliriz. Evet, bu videom e, kısa oldu biliyorum. Ama yani bence çok güzel şeyler çıktı içinden. Şimdi tabu şehrini açmaya başlayalım. Bunun içinden ne çıkacak size böyle bir şey söyleyeyim. Bu tabu kartlarından çıkacak. Hemen içindekilere bakalım. İçindekilerden şöyle odaklarsa odaklayacak. Evet. Bir adet tabu, bir adet kendin yap tabu. Nasılmış acaba? Arkası da böyle. Hadi bakalım içindekilere geçelim.
İçinde başka bir şey kalmadı. Kenara alıyorum. Evet. İşte bir tabumuz çıktı. Bakın bu tabu. Kelimemiz ayraçmış ve yasaklı kelimeler de burada. Burada da çok güzel bir e, şekil var. Yani figür en altında da. Bence çok güzel. Şimdi bir de kendin yap tabuya geçelim. E, bu da böyle. Aynı altındaki gibi. Bunu kendimiz yapıyoruz. Buraya mesela e, cümlemizi yazıyoruz ve buralarda yasaklı kelimeleri yazıyoruz. Dört tane. Evet arkadaşlar. Bugünkü videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.